Malumunuz hariciler, selefiler ve vahhabiler bu Maide suresinin 44. Ayet-i kerimesini delil getirerek oy kullanmanın şirk olduğunu ve oy kullanan her Müslümanın da müşrik olduğunu iddia etmektedirler. Futuhatül İlahiye isimli kitapta şu şekilde yazmaktadır. Ve kâle İbn Abbas, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu sahabedir. Buyuruyor ki radıyallahu anh, fil hususi Beni Kureyza ve Nazir. Bu ayetler Yahudilerden Beni Kureyza ve Beni Nazir kabileleri hakkında inmiştir. Ve kâle İbn Mesud vel Hasan ve Nehai, bu üç alimde buyurmuştur ki hazihil ayatü selasu, bu üç ayet ammetün, umumidir. Fil Yahudi, Yahudiler hakkında umumidir, hususidir. Gördüğünüz üzere kardeşlerim, bu sahtekarlar Yahudilere inen ayetleri Müslümanlara okuyarak Allah'ın ayetleriyle bütün Müslümanları kandırıp bütün Müslümanları müşrik ilan ediyorlar. Allah-u Teala Hazretleri bunların şerlerinden bizleri muhafaza eylesin.